Duyabiliyor musunuz adamı? Info lazım şu an.
Yok abi, ses yok.
Yo.
O zaman pushlamaya devam. Yoksa oyun bitmeyecek böyle sürekli. Adamlar kaldıracak.
Tamam, en son nerede vurdun?
Şurada bak. Pushlamaya devam edin o zaman oraya. O cesede kadar gidin.
Onu yaksak gelir belki.
Yani yakacağız onu. Varsa yak.
Ben yakıyorum.
Var.
Tamam.
Öksürmeye dedim. Aşağıda değil mi şey?
Hı, boss aşağıda.
Aynen aşağıda.
Evin içineymiş ya.
Hı, okey.
Kapıyı açtım, direkt vurdu.
Shotgun yaklaşma.
Onu kötü ettin ya.
Arkadaşı yanıyor. Ah
Burada.
Aa şurada. Yedi bir tane. Ben de yedim. Ama çok uzakta.
ya.
Öldü mü o? Siyahlı.
Öldü öldü.
Üçlüyor bana.
Sinek attı.
Ben attım.
Tamam. Onun arkadaşı boss'u kesti de ben onu campleyeceğim. Bak buradan geliyor, dikkat et.
Geliyor bana.
Buraya gösterme.
Burada benim yanımda biri var.
Aha. Bu da arkadaşı onun.
Aha. Aha. Oy, oy böcek.
Aldım bunu ben.
Ben aldım. Sen aldın da.
Ölme.
Ben öldüm. Hem de kendi silahıma.
Tamam, sana geliyorum ben.
İkisi de bana. Yakınında adam var. Yedi şey kapıda.
Yo, onu vurdum vurdum. Bir canı var, o geride şu an.
Benim cambarım büyük müydü? Yok küçükmüş iyi. Aha.
Gösterme gösterme. Dinamit atıyor, dikkat et. Öldü. Kaç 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 kaç. Oh.
Ekip öldü mü komple? Benim şeyim yok.
Öldü öldü. Üç hepsi öldü.
Cam basacak hiçbir şeyim yok.